Kainatın en güçlü adamı. Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek, benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunları söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık. Titrek atılgan bir savaşçıya dönüşürken ben de He-Man oluyorum. Kainatın en güçlü adamı. Sadece üç kişi bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hepimiz Gölgeler Şatosu'nu İskeletor'un kötü güçlerine karşı koruyoruz.